Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Ben Furkan Peskütancı. Umarım hepiniz iyisinizdir. Joom videomuzu, ilk videomuzu yayınladık. Çok fazla soru sordunuz. Çok fazla eksik kaldı. Bu videoda elimden geldiği kadar onları size anlatmaya çalışacağım. Eksik kısımları anlatacağım. Bu platforma giriş yaparsanız sizi nasıl bir şey bekliyor onu anlatacağım. Onun dışında eğitimimize katılan bir arkadaşımız yaklaşık iki üç gün önce mağazasını açtı. İlk siparişini aldı. Ee, onu da ben göstereyim dedim. Göstermek istedim. Ee, en azından aklınızda bir e, soru işareti kalmasın. Ee, bu şekilde e, bir sipariş almış arkadaş. E, bu ürünün fiyatı aşağı yukarı e, altmış yetmiş T L civarında. Baktım ben az önce Trendyol'dan yetmiş T L civarında. E, on dört euroya satmış. Joom'da biliyorsunuz ki arkadaşlar yurt dışına satış yapıyorsunuz ama işte kargolamasını siz yapmıyorsunuz. Gümrüğüyle siz uğraşmıyorsunuz. Buradan düşülecek tek ücret platform komisyonu. Ee, burada da zaten e, gözüküyor. Joom komisyon tutarı iki euro. Buradan bize on bir virgül doksan euro e, bir para gelecek. Ürünün ücretinde çıktığımız zaman on bir virgül doksan, e, hatta direkt olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bize yüzde yüzün üzerinde bir kar kalıyor. Şöyle yapalım, on bir virgül doksan. Hemen bir hesaplayalım arkadaşlar. yüz altmış T L civarında bir para kalıyor bize. Yani bu oldukça iyi bir kar marjı. Tam olarak hatta net bir tutar söyleyeyim size. iki yüz otuz sekiz eksi yetmiş. iki yüz altmış sekiz T L kar kalıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani yüzde yüzden fazla bir kar var. Biz zaten ürünlerimizi yüklerken yüzde yüz kar marjı ekliyoruz. Bu şekilde Joom'a başlamak isteyen arkadaşlara kesinlikle başlamanızı tavsiye ederim. Onun dışında arkadaşım Can, iş ortağım sizin için Joom'a başlarken maliyet hesaplaması yapacak. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle aynı anda attığımız için o videoda kanalımız olacak. Şirket açma maliyetleri, eğitim ücretleri, her şey dahil bir fiyat çıkartacak size arkadaşlar. O videoyu izleyerek bu Joom'a başlamak için ne kadar bir sermaye gerektiğini oradan anlayabilirsiniz, görebilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz ki bizim eğitimlerimiz kurs yüz bir nokta com üzerinden. Burada e, arama çubuğuna kurs yüz bir nokta com yazdığınız zaman gördüğünüz gibi bu web sitemiz geliyor arkadaşlar. Bu bize ait bir web sitesi. E, buradan biraz bilgi edinebilirsiniz. Bu Joom hakkında ana sayfaya biraz bilgiler yazdık. Onun dışında eğitime buradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Eğitimin ücretini de buradan açıklayayım soran arkadaşlar. E, kart ile alırsanız iki bin dört yüz T L, kart ile on iki ay taksit yapabiliyorsunuz. Havale ile alırsanız iki bin T L arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Onun dışında e, burada bizim ürün yükleme paketlerimiz mevcut. Ee, inanın bu fiyatlarda çok değil çünkü ürünün stok ve fiyat takibi olduğu için arkada çalışan bir sistem var arkadaşlar. O yüzden e, elimizden geldiği kadar fiyatları e, makul tutmaya çalıştık. E, bin beş yüz tane e, ürünün e, Joom'a çekilmesi, ürün başlıklarının otomatikman İngilizce çevrilmesi, ürün açıklamasının İngilizce çevrilmesi, fiyatın otomatik olarak e, hesaplanması, işte Joom'un komisyon oranı, e, sizin karınız, e, ürünün fiyatı. Yani siz hiçbir şeye karışmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece e, bu Excel'den e, Joom'un Excel'ine hızlı kopyala yapıştır şeklinde ürünleri çekiyorsunuz. Daha sonra Joom platformuna yüklüyorsunuz. İlerleyen videolarda e, birkaç örnek göstereceğim size. Excel'den e, nasıl bu programın kullanımına dair en azından aklınızda bir fikir olsun. Yani e, mağazayı açtıktan sonra X M L'le hızlı bir şekilde ürün çektikten sonra e, hızlı bir şekilde satın ala-, e, satış alabilirsiniz. Ya ben kesinlikle hiç kimseye ilk aydan elli bin dolar, yüz bin dolar para kazanırsınız demiyorum ama ben uzun süredir e-ticaretin içindeyim. E, çoğu platformda satış yaptım. Zaten AliExpress Dropshipping'i biliyorsunuz ki Türkiye'de, e, bizden önce, e, yapan neredeyse yoktu. AliExpress Dropshipping'i, e, bizle birlikte tanıdı çoğu insan arkadaşlar. Joom'da da, e, çok fazla veri yok. E, ben kendim uluslararası ticaret mezunuyum. Uzun süredir de e-ticaret yapıyorum. Gerçekten de bu platformda satış yapabilirsiniz. Yani, e, kesinlikle yapabilirsiniz. Çünkü ben kendi tecrübelerimden konuşuyorum arkadaşlar. E, küçük matematik yapayım size. Sonuçta bu platforma, e, Fransa'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, e, ve Türkiye'den ürün yükleniyor. Diğer ülkelerin fiyat politikaları euro dolar üzerinden olduğu için biz, e, çok avantajlıyız. Bir de şöyle bir avantajımız var. Şimdi siz, e, bir ürün yüklediniz, satmayabilir tabii ki. Yani iki ürün satmayabilir. Ama şimdi beş yüz ürün, bin ürün koyduğunuz zaman illaki belli bir ürünü sat-, satıyor. İllaki satış alıyorsunuz. Ve daha sonra Joom'un reklam politikalarıyla o ürünün üzerine gittiğiniz zaman o üründen, e, daha fazla sipariş alıyorsunuz. Joom'un reklam politikası şöyle. Sen reklamı ver diyor. Ben senden satış olursa reklam ücreti keserim diyor. Tabii ki bunların size karışık gelebilir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar eğitimde tek tek hepsini anlattık. Onun dışında ben, e, eğitime katılan arkadaşlarla birebir ilgileniyorum. Şimdi şöyle düşünün. Sonuçta benim de, e, kendi yaptığım işlerim var. E, kendi sistemim var ve, e, sonuçta eğitime katılan kişilere bir vakit ayırıyorum. Şimdi inanın bu rakam, e, hani bence çok da değil çünkü size, e, birebir destek sağlıyorum arkadaşlar. E, yardımcı oluyorum elimden geldiği kadar. Yani inanın eğitime katılanların, e, satış yapması için elimden gelen her şeyi yapıyorum ki eğitime katılan arkadaşlara sadece Joom'da, e, açmıyorum. E, ayrıca bir pazar yeri daha var. Daha önce bunu tanıtmamıştım arkadaşlar. Hem bu videoda size bu pazar yerini tanıtayım. Çok, e, mükemmel bir pazar yeri.
Kesinlikle potansiyeli çok yüksek. E, sıfırdan başlayan arkadaşlar için kesinlikle çok büyük bir fırsat arkadaşlar bu pazar yeri. Arkadaşlar pazar yerimizin ismi Vezomart. Vezomart pazar yeri e, Anatolia Express Lojistik firması tarafından kurulan bir Irak'ta satış yapılan bir pazar yeri arkadaşlar. E, bu pazar yerinde ne yapıyoruz? E, Irak'a e, bu platform üzerinden satış yapıyoruz. Ve e, Irak'ta pazar olarak Trendyol, Hepsiburada gibi e, bir pazar yeri yok. Yani insanların ürünü satın alabileceği herhangi bir e, pazar yeri yok. Onun dışında Irak'ta üretim, imalat olmadığı için Irak'taki çoğu ürün dışarıdan alınıyor. Ve e, Anatolia Express Lojistik firması pazardaki bu açığı görüp böyle bir site kurmaya karar vermişler. E, dediğim gibi bizim e, Joom eğitimine katılan arkadaşlara e, tüm aşamalarda e, yanında oluyorum Vezomart'ın ve ekstra bir ücret de almıyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu platformda neler yapılıyor öncelikle onu anlatayım. E, gene bizim aynı sistemimizden yapacağız. Joom'a yaptığımız aynı sistemi burada da uygulayacağız arkadaşlar. Benim buradaki asıl istediğim ne diye sorarsanız, şimdi e, benim eğitimime katılan arkadaşın isteği e, e-ticaret yaparak para kazanmak. Ben e, uzun süre önce aynı yoldan ben de geçtim. Çok fazla denedim, e, satış yapmaya çalıştım. Onun e, hangi aşamada olduğunu bildiğim için hızlı bir şekilde onun istediği sonuca ulaştırmak istiyorum. O yüzden e, iki seçenek sunuyorum ona. E, diğer platforma iki saat ayırıp bu platforma iki saat ayırması e, yeterli oluyor. Yani çok fazla e, vakitte ayırmasına gerek yok. Platformun özelliklerden bahsedeyim arkadaşlar. Ücretsiz şekilde kayıt olabiliyorsunuz, ürün listeleyebiliyorsunuz. yüzde sıfır komisyon. E, şimdi diyeceksiniz ki bunlar, bu firma komisyon almıyorsa nereden para kazanıyor? E, bu siteyi kuran kişiler e, kargo firması olduğu için Irak'tan sipariş aldığınızda kendi kargo firmalarıyla oraya götürdükleri için e, firmanın asıl kar ettiği yer arkadaşlar e, lojistikten kar ettiği için e, bize bizden komisyon almıyor. E, depoları Hatay'da düşünün, yani buradan e, örnek veriyorum e, İzmir'de yaşıyorsunuz veya herhangi bir ilde fark etmez. Hatay'a gönderdiğinizdeki kargo ücretini bile sizden almıyor. Onu, onu bile kendileri karşılıyor arkadaşlar. Onun dışında mükemmel bir politikalar daha var. Ürünün Irak'a gitmesine gerek yok. Hatay'a geldiği zaman ürün kendi depolarında ürünü kontrol edip onay verdikten sonra parayı sizin hesabınıza direkt olarak aktarıyorlar. E, müşteriye gitmesine e, beklemiyorlar. Zaten e, beş günde e, Irak'a teslim edeceklerini söylüyorlar arkadaşlar. beş günde e, teslim edeceklerini söylüyorlar. E, sıfır iade politikası. E, iade yok çünkü e, iade geldiği zaman Vezomart kendi içerisinde ürünü tekrardan listeleyip farklı bir müşteriye satıyor. O da sizinle alakalı olan bir durum olmuyor. Siz çoktan paranızı almış oluyorsunuz zaten. E, dediğim gibi kargo ücreti de yok. Bu da mükemmel bir şey. Siz e, ürünü giriyorsunuz. E, E, sadece ürün maliyetini giriyorsunuz. Üzerine kar ekliyorsunuz. E, daha sonra sipariş geldiği zaman kargo ücretini e, a, e, müşteriden a, e, alıyorlar. Anatolia Express müşteriden kargo ücretini alıyor arkadaşlar. E, kesinlikle çok büyük bir fırsat çünkü e, çok yeni bir pazar yeri. Sadece şu an Türkiye'den satıcı alıyor. E, sıfırdan e-ticarete başlamak isteyen insanlar için de çok büyük bir fırsat. E, normalde farklı bir ürün satan için bir insan için de fırsat arkadaşlar. E, bu şekilde mükemmel bir pazar yeri. Dediğim gibi bizim Joom eğitimimize katılan arkadaşlara Vezomart desteği de sağlıyorum. Birebir destek sağlıyorum. İşte mağaza açılımında, işte ürün yüklemesinde destekleri sağlıyorum. Onun dışında bir şey daha bildirmek istiyorum. Şu anda satıcı alımı yapıyor. Ürün yükleme açık ama asıl pazarlama faaliyetlerini Mayıs ayında yapacak bu firma. Ee, bu bizim için aslında avantaj. Mayıs ayına kadar biz yavaş yavaş ürün yüklemeye başlayacağız. Daha sonra Mayıs ayında satışlara başlayacağız arkadaşlar. Ee, bu sitede de Joom'da yaptığımızın aynısını yapacağız. Ee, İnanın e, mükemmel bir proje bence. Kesinlikle sizin de içerisinin içinde olması, olmanızı isterim. Ee, Irak'ta dediğim gibi üretim yok, pazar yeri yok. Bu bizim için çok büyük avantaj. Ayrıca çok yakın bir ülke arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, onun dışında biliyorsunuz ki Joom'a başvuru yaparken web sitesi gerekiyor. Ee, web sitesinin maliyetlerini zaten Can Bey size videoda anlatacak. Ee, bu videoyu izliyorsanız kanalımıza girip e, o videoyu da izleyebilirsiniz. Joom'a başlamak için ne kadar sermaye gerekiyor? Dediğim gibi içerisinde şirket açma maliyetleri, eğitim ücretleri, e, tüm masrafların hepsini anlatacağız. Onun dışında dediğim gibi Joom başvurusu için bir web sitesi gerekiyor. Hatta son katılan öğrencimiz için bir site kurmaya başlamıştık. Onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu şekilde size bir e-ticaret sitesi kuruyoruz arkadaşlar. İnanın zaten e, fiyatından da göreceksiniz ki burada herhangi bir kar amacı gütmüyoruz. E, zaten hosting domain doğal olarak alındığı için bizim buradaki tek amacımız eğitime katılan insanın e, bu aşamayı rahatça geçebilmesi için e, maliyetinden bir e-ticaret sitesi kuruyoruz size, bilginiz olsun. E, bu şekilde hani Joom'un başvurusundan geçecek şekilde size e, güzel bir e-ticaret sitesi kuruyoruz arkadaşlar. Onun dışında e, videoya aklınıza takılan bir soru varsa videonun yorum kısmına bırakabilirsiniz. Açıklama kısmında WhatsApp linkim var. Direkt olarak bana ulaşabilirsiniz. Web sitemize girip eğitime katılabilirsiniz. Eğitime nasıl katılacaksınız diye sorarsanız buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada Add to Cart bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra View Cart diyoruz.
Daha sonra buradan gerekli ödeme sayfasına gittikten sonra gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. İster havale yöntemiyle ister kredi kartıyla taksit yaptırarak da alabilirsiniz. Aynı şekilde e, ürün çekme programını da bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde dediğim gibi umarım herkes e, Joom'dan istediği verimi alır ama dediğim gibi uzun süredir AliExpress platformunda satış yapıyorum ve e, bu platform AliExpress'e göre bazı konularda çok daha iyi, çok daha hızlı satış yapabiliyorsunuz. E, tabii ki ben hem AliExpress'te hem e, Joom platformunda satış yapıyorum. E, E-ticaret yapmak isteyen insanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz e, şirket açılımından e, ürün yüklemesine, mağaza açılımı, e, müşteriye gönderimine kadar tüm aşamalarda size destek sağlıyoruz. E, bu yolda yalnız değilsiniz. E, zaten e, biliyorsunuz ki bir yılı geçti bizim AliExpress eğitimimizi çıkaralı. E, çok fazla arkadaş yardımcı olduk. Artık bu konuda da profesyonel olduğumuzu düşünüyorum. Çok uzun süredir e-ticaret yapıyoruz. Uzun süredir de eğitim veriyoruz. Bizim AliExpress eğitimimize sekiz yüzden fazla öğrenci katıldı. Ee, onun dışında dediğim gibi AliExpress eğitimi biraz daha ücretsiz, herkesin faydalanmasını istedim. Burada fiyat AliExpress eğitimine göre biraz daha fazla yaptım. Çünkü e, ucuz olduğu zaman çok fazla e, öğrenci katılıyor ve herkes soru sorduğu zaman ortada bir karışıklık oluyor. E, herkese yanıt veremiyoruz. O yüzden gerçekten bu işi yapmak isteyen insanlara e, bu eğitim verebilmek için biraz daha yüksek tuttum fiyatı. Biliyorsunuz ki e, diğer piyasada satılan eğitimler çok daha e, pahalı fiyatlara satılıyor. Benim buradaki inanın amacım e, hani hep birlikte bir şeyler yapmak, destek olmak. Benim eğitimimin ücreti e, iki bin dört yüz T L diye benim eğitimim kalitesiz diye bir şey yok arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. E, üç dört ay çekti sadece eğitimi, e, üç dört ay sürdü sadece eğitimi çekmesi. E, inanın burada çok ciddi bir emek var. E, karşılığı tabii ki iki bin dört yüz T L değil, daha fazla olması gerekiyor. Dediğim gibi içerideki eğitim gerçekten de çok kaliteli. Ama benim buradaki amacım e, durumu olmayan insanlar da var. E, biliyorum. Onlara da alabileceği bir fiyata koymak istedim arkadaşlar. E, hani bu eğitimi alan insanın ben kesinlikle e, karşılığını almasını istiyorum. Bir şekilde ben e, elimden geleni yapıyorum. Umarım e, videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi Can arkadaşım da Joom hakkında maliyet hesaplaması videosu çekecek. Kesinlikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Telegram grubumuza kesinlikle katılın arkadaşlar. Orada birbirimize destek oluyoruz, soru soruyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.